Arkadaşlar herkese selamlar. Bugünkü videomuzda ORMA hissesini analiz edeceğiz. Ee, şimdi ORMA hissesinde ilginç bir yapı ve formasyon hep gidiyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar dikkat ettiğim bir şey var. Şu iki yüz günlük ortalamayı neyse kalsın. yirmi günlük ortalamayla elli günlük ortalamalar birbirini yakınsadığında hisse fiyatında yukarı yönlü hareketler oluyor. Şimdi mesela şu bölgeye baktığımızda, şu bölgeye baktığımızda, şu bölgelere yine baktığımızda arkadaşlar, şuraya baktığımızda sürekli yirmi günlük ortalama, elli günlük ortalamayı yukarıda kestiği anda hisse fiyatında hareketlenme başlıyor yukarı yönde. Ve şimdi şu grafiği büyüteyim. Sarı olan yirmi günlük ortalama, kırmızı olan elli günlük ortalama yine yakınsamaya başlamış durumda. Sanki bu hafta içerisinde hisse fiyatında yine bir değişim meydana gelebilecek bana izlenimi açıkçası verdi. Bu yüzden zaten bu videoyu çekme gereği hissettim. Şimdi hisse fiyatı bakın dört T L'lerden otuz yedi T L'lere kadar yükseldi. Şu an biraz dinlenme sürecinde yaklaşık son bir buçuk aydır. Tabii hissede yasak da var. İnternetten emir yasağı yok, sadece telefonla alınıyor. Ee, bu sebepten dolayı da biraz azaldı. Dikkat edin zaten hacimler de Mayıs ortasından, hatta Nisan ortasından itibaren ciddi anlamda düşmüş durumda. Fakat hisse otuz T L altına gelmemekte ciddi anlamda direniyor. Zaten hisseye baktığımızda iki yüz günlük ortalamayı şimdiye kadar son bir yılda, bir buçuk yılda hiç kırmamış, yaklaştığı durumlar var. Fakat hiç iki yüz günlük ortalama altında kapanış sergilememiş. Borsadaki olası geri çekilmeler devam ederse ben ORMA hissesinin de yaklaşık şu pozisyonlarda eğer olumsuz bir senaryoda iki yüz günlük ortalamaya doğru yakınsayacağını ve buradan tekrar sert hareketle birlikte yukarı yönlü tepki verebileceğini düşünüyorum. Düşse, düşse nereye kadar gelir derseniz eğer iki yüz günlük ortalaması yirmi ikilerde ise ve buraya doğru biraz zaman alacaksa, yani iki yüz günlük ortalama da bu şekilde olacaksa bizim ORMA hissesi yirmi beş T L'lere kadar bir geri çekilmeyi ben teknik anlamda uygun bulabilirim. yirmi beş T L'den altı benim için ciddi anlamda stop noktası olur. Onu belirteyim.
Fakat bu eğer olumsuz durumdaysa, eğer hissede olumlu gelişmeler olur ve hisse fiyatı şu noktalardan itibaren yukarı gitmek isterse arkadaşlar, az önce de bahsettim, yirmi günlük ortalama ile elli günlük ortalamanın çakıştığı noktalarda çakıştığı noktalarda hisse fiyatı yukarı doğru net olarak gittiğini görüyoruz. Bu yüzden bu hafta bence önemli bir kırılım noktası olabilir. Bu fiyatlardan hisse fiyatı yukarı doğru tekrar bir atakla sergileyebilir. O yüzden bence bu haftayı ciddi anlamda değerlendirmemiz ve izlememiz çok önemli. Orma hissesi özelinde arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Şu an için bence olumsuz bir senaryo yok. Olumsuz senaryonun olabilmesi için iki yüz günlük ortalamanın aşağı yönde kırılmasını görmemiz lazım diye düşünüyorum Orma hissesi için arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın.